Herkese selamlar. Coinkolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz 21 Temmuz'u gösterirken hem ay sonuna doğru yaklaşıyoruz hem de haftayı son günüyle beraber uğurlayacağız. Sizler için aslında güzel ve kısa bir bülten hazırlamaya özen gösterdim bu sefer. Öncelikli olarak makro tarafa bakacağız. Aslında makro tarafta da çok böyle bir yoğun veri akışı bulunmuyordu ama daha çok kendi içimizdeki haberlerle yoğrulduğumuz bir haftayı geçirdik diyebilirim. Ekranı da hemen paylaşmak istiyorum. Sonrasında anlatmaya başlayacağım. Dedim ki bu hafta baktığınızda öncelikli olarak pazartesi günü Çin'den büyüme verilerini almıştık ve beklentinin altında kalan bir büyüme verisi vardı. Çin'de tabii bu sırada bir hamle alarak emlak sektörü tarafında yeni ekonomik paketler açıklayacağını söylediği gerçek gelişmeler oldu. Bunun dışında baktığımızda İngiltere'den tüfe verileri aldık. Tüfe verilerine baktığımızda da beklentinin altında kalan bir artış gelmiş oldu. Aslında Perşembe günü de ülkemizi çok yakından ilgilendiren bir faiz kararını aldık ama bu konu hakkında fazla yorum yapmayı düşünmüyorum. Sadece beklentilerin altında 17,5'la bir karar alındığını söyleyebilirim. Diğer bir verimiz, önemli verimiz de işsizlik haklarından yararlanma başvurularıydı. Amerika'dan gelen, o da 228 binle beklentinin altında kalmış bir rakamla karşıladı bizi. Pekala. Şimdi baktığımızda bu hafta şöyle şurayı da açayım, Tesla'yı da açayım ilk başta. Aslında şöyle bir durum var bu hafta için. Faiz artışı biliyorsunuz çok az kaldı. 26 Temmuz tarihine çok az kaldı. Bir faiz kararı daha bekleniyor. Bununla ilgili bir sorun kesinlikle yok. Ancak ikinci bir faiz kararı olacak mı olmayacak mı? Piyasalar şu an bunun tedirginliğini yaşıyor bir yerde. Peki biz bu hafta neler yaptık? Biz bu hafta baktığımızda ilk başta FUD haberlerle geldik. Örneğin Justin Sun'ın işte bu TUST gündemini bolca konuştuk. TUST'un kendi şirketleri vasıtasıyla çok büyük bir çoğunluk, yani bir satış alım yaptığını daha doğrusu ve manipülatif hareketler içerisinde bulunduğuna dair bir haberle başlamıştık. Bunun dışında da bir sürü regülasyon haberlere geldi. Yavaş yavaş onlara geçmeden önce ilk başta burada aldığım bir haber Tesla var. Tesla'nın biliyorsunuz Elon Musk zaten bu Tesla'nın Bitcoin alması satması piyasalarda gerçekten olumlu ya da olumsuz karşılanabiliyordu. Ama baktığımızda da ikinci çeyrek raporunda herhangi bir satış olmadığını gördük. Arkasından bu hafta bu arada bilançoların açıklanma haftasıydı. Aynı şekilde bankalarda da kazanç raporlarının iyi seviyelerde geldiğini gördüğümüz bir hafta oldu. Bizi ilgilendiren bir diğer konu da CoinMarketCap'in 2023'ün ilk yarı raporu oldu aslına bakarsanız.
Şimdi burada tabii şöyle bir şey söylemek gerekiyor. Hepimiz bir sıkışmışlığı yaşıyoruz. Bu çok doğru. Ve ikinci çeyreğin birinci çeyreğe göre daha sakin olduğunu söylüyorlar. Özellikle de yani bu verilerde böyle çıkıyor. İkinci çeyrekte biliyorsunuz BRC20 tokenları çok güzel bir hype yakalamıştı. Ama buna rağmen baktığınızda ikinci çeyrekte çok büyük bir etkisi, artışı olmadığını gördük. Peki bir diğer haber, ben Solana'cıları burada görür görmez almak istedim. Çok seveni olduğunu da biliyorum. Onlar da çeyrek raporunu yayınlamışlar. Biliyorsunuz Solana, burada umarım çok kızmaz arkadaşlar ama çok fazla hacklenebilen bir ağ, yani kesintilere uğrayabilen diyeyim daha doğrusu. Ama güzel bir haber var çünkü yılın ilk çeyreğinde yalnızca bir kesintiyle karşı karşıya kalmış ve bunun dışında da baktığınızda 25 Şubat'tan itibaren %100 kesintisiz olarak çalışmaya devam ediyormuş. Nazar değmesin diyorum kendilerine. Peki diğer haberlerimiz neler? Aslında burada iki tane çok önemli haber getirdim. Şimdi özellikle de bu regülasyon süreci 2023'ün ana gündemi olurken birer birer haberler, akışlar gelmeye devam ediyor aslında bakarsanız. ABD tarafından da DeFi alanında yeni yasal düzenlemeler yolda diye bir başlık var. BTC Haber'de de görebilirsiniz bunu. Şimdi burada bu konu aslında yeni değil, Haziran ayında da vardı. Ama asıl amaçlanan şey kara parayı aklamak ve yaptırımları ihlal etmeyi hedef alan yasalar ve benzeri şekillerle DeFi'yi daha böyle tanımlamak isteyen bir yasa tasarısı bu. Burada peki neler var diye baktığımızda şu, KYC yapılması, <laughs> DeFi'de KYC yapılması isteniyor. Bunun dışında da kara parayı aklama ile ilgili önlemler alınması. Yani belki hani bunu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Burada Tornado Cash gibi sonuçlar, karıştırıcılar da çok mevcut. Bunların önüne geçilip daha böyle paranın aslına bakarsanız o merkeziyetsizlik hani kültürünün karşıtı olarak izlenebilen hale getirmek isteyen bir yasa tasarısı sunuldu. Ama henüz bununla ilgili tabii bu bir tasarı oylanmadı vesaire. Bunları izliyor olacağız. Bunun dışında bir diğer haber de, bu da aslında çok beklediğimiz de bir haberdi. Burada Cumhuriyetçilerin kripto tasarısını sunduğunu gördük ve detayları da açıklandı. Burada bazı geleneksel menkul kıymetler dijital varlık kategorisi dışarısında bırakılıyor. Ve tasarının önemli kısmı da şu, SEC ve CFTC'nin kriptoya özgü kurallar verip yani görev tanımlarının belirleneceğini gösteren bir yasa tasarısı olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Başlıkta hatta şöyle: 21. yüzyıl için finansal inovasyon ve teknoloji yasa tasarısı. 2 sayfayı aşıyormuş bu arada arkadaşlar. Burada tüm SEC'in, CFTC'nin görev tanımları belirlenerek borsaların da SEC'ye kaydolmaları için gerekli neler yapmaları gerektiğini aslında belirten bir tasarı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi haber tarafında gelişmeleri burada sonlandırmak istiyorum. Bizler için önemli olan kısımlar bunlardı. O zaman şimdi dilerseniz biraz teknik analiz tarafına bakalım. Ekranımı tekrar yansıtıyorum. Bitcoin'le başlayacağım. Evet, bu hafta aslında tabii ki yani hepimizin bildiği üzere çok fazla bir fiyat hareketi göremedik. Yani baskılanma ve buradaki range hareketimiz devam ediyor. Böyle bir haftadayız tekrar. Ben aslında burada hep tüm yayınlarımda da belli ettiğim, göstermeye çalıştığım bir bölge vardı. Şöyle güzel bir uzaktan önce bakalım. Şimdi burada bir kırmızı kutumuz var. Bu kırmızı kutuya hep tüm yayınlarımızda özellikle değinmeye devam ediyoruz. 32.489 ile 30.297 seviyeleri. Bu seviyelerden hala bir red yediğini ve fiyatın oyalanmaya devam ettiğini görüyoruz. Şimdi bunu şöyle de değerlendirebiliriz. Fiyatın burada güzel, önemli bir key zone seviyesi var. Burada zaten fiyat etiketi de attım. 29.474 seviyesi. Bu seviye hayati <laughs> önem taşıyor bizler için. Buranın kırılmaması elzem. Burası kırıldığı zaman çünkü fiyat tekrar kendisini aşağıya doğru bir harekette ilerlemek isteyecektir. Yani bu diğer seviyemde 28.300 dolar seviyesi oluyor. Peki Ekin nerede yükselir, nasıl bir hareket alırız derseniz, açık konuşmak gerekirse ben burayı aşmadıkça mumların, yani günlükte mumlu kapanışların olmadıkça her yükselişin bir düşüş, yani short ibaresi ya da geri çekilme olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Eğer ki hani olmadı, buraya da tutunamadı diyelim, o zaman gözümüz 25.600 seviyeleri ve 24.517 seviyelerinde olacak. Burası da keza çünkü önemli bir destek bölgesi. Aynı zamanda bu fiyat hareketinin de buradan kırarsa çok hızlı bir şekilde aşağıya doğru yönelmek isteyeceğini söylemek istiyorum. Çünkü burada bir fiyatta bir FVG boşluğumuz da mevcut. Pekala, şimdi Ethereum'a bakalım istiyorum. Evet, Ethereum'da da bir sürü seviye belirledim aslında ama şu an tabii günlükten değerlendirelim.
Böyle açınca daha da kabus gibi <laughs> gözükebilir. Şu anda yine hani bir önceki tepeden önce göstermek istiyorum. Bakın fiyat geldi, geldi, geldi. Buradan tekrar bir yükselişe, bir ivme kazanarak yükseldiğini görüyoruz. Zaten RSI'de bunu çok güzel destekliyor. Sonra burada bir oversold bölgesi. Burayı çok fazla etkilemese de burada büyük bir nispeten büyük bir satışla beraber tekrar şu yeşil küçük bölgede, yani oraya da böyle büyütürsem eğer 1674 dolar ve 1622 dolar seviyesinden tepki alarak yükseliş hareketini gerçekleştirdiğini gördük. Bir diğer önemli konu arkadaşlar, burada belirlediğim bir kırmızı kutum daha var. 2134 ve 2050 dolar seviyeleri. Benim, yani bizlerin öncelikli olarak bakması gereken şey, evet buraya geçecek mi geçmeyecek mi? Burası bir deviyasyon olarak kalmış olsa da aslında bakıyorsunuz 2021 dolar seviyesi, bu aslında zaten aylıktan gelen, yani önemli bir, çok önemli bir seviye. Zaten gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, yani bir sürü de denemesi mevcut. Ama henüz orada ciddi bir kazanım yaptığını göremiyoruz. Çünkü ilk direnç seviyesinden tepki alarak fiyat tekrar bir düşüşe geçip buradan kendisine bir destek bularak yükselmişti. Pekala ben ne yapmalıyım derseniz de benim belirlediğim seviye olarak 1819 dolar seviyesini baz alabilirsiniz. Bu seviyenin kırılmaması önemli. Eğer bu seviye kırılırsa, çünkü bir sonraki seviyem, yani zaten şurada bakın yaklaştırmak istiyorum biraz daha. Burada fiyatta büyük de bir boşluk var. Yani imbalance, FVG ne derseniz deyin ismine, çok hızlı bir şekilde burayı doldurmak isteyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden belirledim ki zone. Tabii burası tamamen dolacak diye bir şey de yok. Onu da vurgulamakta fayda var. Peki nasıl yükseliş görebiliriz derseniz ilk olarak bu 2030 dolar seviyesi üzerinde günlük mum kapanışları bekleyeceğiz. Gelmedikçe, yani buradan her aldığı tepki yine benim için short yönlü bir bakış açısı olacaktır. Bir sonraki adımım ise tabii ki bu kırmızı kutunun, yani buraya hacimli bir mum, breakout mum girişi yapması gerekiyor ki evet ben artık momentumu aldım, yükselebilirim sinyali versin diyebiliriz. Tabii yukarıda da bayağı başka <laughs> oradaki doğa boşluklarımız var ama onları şu anda konuşmak için erken, biraz fiyatı izleyeceğiz diyebilirim. XRP'ye de bakalım istiyorum. XRP şuralar hayatımıza çok fazla girdi ve biliyorsunuz bir dava süreci var ve Eylül sonuna kadar henüz kesinleşen bir şey yok. Sadece bir özet karar çıktı. İlk başta evet hepimiz çok sevindik. Zaten burada çok değerli bir nokta var. Göreceğiniz üzere 0.93 ile 0.84 seviyesine kadar büyük bir yükseliş göstermişti bu özet karar neticesinde. Hatta bu bir önceki high'ında aslında likiditesini alan bir yükseliş wick'ti baktığımızda. Zaten çok hızlı bir tepki yedi buradan ve fiyat sonrasında kendi price action'ını oluşturmaya başladı diyebilirim. Bu yüzden izlemeye ben de devam ediyorum açıkçası. Şimdi burada bir kill zone belirledim. Zaten bunu 4 saatliğe indiğimizde de çok seviye daha böyle kendini belli ediyor bence. Buranın kaybedilmemesi önemli. Zaten baktığınızda evet 4 saatlikte burası dolmuş. Yani FVG olarak doldurduğunu söyleyebilirim ki zaten tepkisini buradan alıyor ama yine bu kırmızı bölge çok satıcılı bir bölge arkadaşlar. Buranın kaybedilmemesi benim için önem taşıyor. Çünkü eğer burası kaybedilirse bu sefer fiyat daha fazla geri çekilmeye başlayıp 0.58 seviyelerine kadar inebilir. Tabii bunu henüz senaryomu almak <laughs> istemiyorum şahsen ben de. Bir sonraki direnç olarak çalışan 0.77 şu turuncuyla ışınla belirlediğim seviyede aslında destek bulmasını beklediğim seviye olacak. Çünkü eğer fiyat buradan hani burada bir deviyasyon yapıp altına bile sarksa bu turuncu çizginin üzerine çıkarak bir hacimli mumla çıkarak kırmızı kutuyu kazanma ihtimalini konuşuruz. Ama şunu tabii ki unutmamak gerekiyor. Hala dava süreci devam ediyor. Hala üzerinde regülatif baskılar var. İşte menkul kıymet mi değil mi tartışmalarını hala tam olarak bir dava kararı olarak sonuçlanmadığı için dikkat etmek gereklidir. Ha ne dersiniz? Dediğim gibi buradaki hareketler izlenerek bize short yönlü fırsat sunabilir. Evet arkadaşlar çok teşekkür ederim. Umarım yayınımız size tatmin etmiştir, mutlu etmiştir. Şimdilik benden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Haftaya da aynı şekilde kısaca bir kripto gündemini, bu haftanın neler konuşulmuş onlara bakacağız. Sonrasında sizler de tabii ki bana grafik önerilerinizi sorabilirsiniz. Bunlara değiniriz. Arkasından artık hafta sonuna size uğurlamış olurum. Hacimlerin nispeten daha düşeceğini de unutmamakta her zaman fayda var. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalımızı takip ederseniz de çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.